Ekip sizce korkunç kızdan kaçabilir miyiz? Kaçarız abi diyor.
Kaçabiliriz.
Korkunç kız yakalayamazsın beni. Derken yakaladı ya. Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'ta Escape Evil Crush Obby oyununu oynayacağız. Yani korkunç bir tane kızdan kaçacağız. Başlayalım. Ekip sizce korkunç kızdan kaçabilir miyiz? Kaçarız abi diyor.
Kaçabiliriz.
Ekipten ikisi sesliye giremedi, müsait değillermiş. Neyse devam edelim. Hmm, burada bir şey yok. Gir bakalım. Tamam bakalım hadi. Şey bu ürkütücü. Burada olmamalıyım. Değil mi? Eyvah.
Ben biraz korktum Emre abi.
Arkamızda korkunç kız. Hadi buradan gidelim. Koş koş. Aha, üç tane anahtar bulmamız lazım.
Emre abi yukarıda bir şey yok, gelmenize gerek yok.
Nereye bu ev ne kadar büyük. Tamam. O deli buradan çıkmam gerek. Hadi anahtarı bulun hadi. Kim bilir nereye sakladı ya.
Ben Emre abi koridordan yardırdım gidiyorum abi. Haberin olsun. Ben bir tane anahtarı buldum.
Merdiven arkasında. Burada da yok.
İkinciyi de buldum.
Gel gel gel. Gel minnak Osman gel. Burada. Herhalde anahtar koridorda.
Ben iki tane anahtarı buldum.
Nerede?
Şu merdivende buldum ikisini de. Aşağılarda olabilir.
Bakayım. Heh, bir tanesi bu mu? Yok bu ot.
Öldüm.
Heh, bir tanesini buldum kutunun üstünde. Diğeri nerede?
Ben bulmuştum normalde Emre abi. Yo, öldüm ya.
Tamam.
Aşağı düştüm.
Buldum buldum. Diğeri de en aşağıda herhalde. Kerem.
Evet.
Giriyoruz aşağı doğru. Evet burada gel Kerem gel.
Tamam, geliyorum bir dakika.
Tamamdır. Ne diyor orada? Kapının kilidini açmak için odadaki anahtarları bul. Toplam anahtarlar üç. Tamam.
Ben yeniden öldüm.
Açtım ben kapıyı.
Ben geleceğim arkamdan.
Kendimi neye bulaştırdım? Burası onun bodrum katı olmalı. Eyvah, bodrum katına girdik. Ekibi bekleyelim, gelsin onlar. Kerem şu minnağa göster anahtarları. Tamam geldi o, geldi.
Tamam, ben de geleyim.
Osman nerede? Buldum o da.
Osman benim yanımdaydı. Ama belki de bulamamıştır. Geldi Osman.
Tamam geldi o da. Devam ediyoruz.
Abi direkt aralarından geçebilirsiniz.
Evet. Oo.
Şimdi burada buhar yanmadan geçmemiz lazım. Şimdi böyle.
Minnak aşağı atladı.
Hmm. Şu karşıdaki şalteri tamir etmemiz gerekiyor kapının açılması için. Hatta asansör.
Tamam.
Bir daha yukarı çıkayım, atlayacağım ben. Gidebilirsin. Atladım.
Geliyoruz biz de.
Tamam, ben yapıyorum.
Tamamdır. Ne bu? Açılıyor mu? Açılmıyor. Devam. Ulan minnak gene düştü. Ha, karşı tarafta tuş var. Açalım onu da.
Herkes galiba kendinde açıyor da benim oyunum kastı, düştüm.
Ah, hayır. Uh, düşüyordum.
Şimdi ta baştan açmam lazım.
Kolu düzel.
E, Ben şu an asansörü kullanabiliyorum.
Asansör çalışıyor.
Evet, sizi bekleyeceğim.
Osman da geldi.
Hadi Emre abi dalalım içeri.
Hadi bakalım. Açıyorum asansörü. Osman aşağıda bekleyelim. Eyvah. Ne lan bura?
Fabrika gibi bir yer galiba.
Işıklara ne oldu? Hoo.
Abi bence birbirimizden ayrılmayalım. Kız geldi.
Karanlık. Sıkıntı. Dur bekle. Osman gelsin.
Abi kız geliyor peşimde. Emre abi kız peşimde.
Kaç kaç.
Ben öleceğim. Aa, aa, öldüm.
Minnak korkudan gidemedi.
Yedi beni. Yedi beni. Kaçtım. Sizi bekleyeceğim.
Tamam, Osman geldi. Devam ediyoruz. Korkunç kız. Kaçacağız senden. Hop geliyor. Korkunç kız. Yakalayamazsın beni. Derken yakaladı ya.
Hadi ben sizi bekliyorum Emre abi.
Bu sefer kaçacağım. İnanıyorum. Evet. Doğru yoldayım herhalde.
Evet Emre abi gel.
Aa, yaklaştı.
Evet doğru.
Yaklaştı. Uh.
Ben de buradayım.
Neredeyse yakalıyordu.
Aşağı atlayın. Aha, borulardan gideceğiz.
Osman'ı bekleyelim tekrar.
Takip edin beni Emre abi. Tamam, bekleyelim.
Tamamdır, Osman geldi. Devam ediyoruz.
Borulardan ilerleyebiliriz.
Bu taraftan gidelim. Ee, bu tarafta bir şey yok.
Yüksekten gidecektik Emre abi.
Hayır, hayır. Oo.
Ben geçtim karşıya.
Tamam.
Geçemedim.
Ya.
Çok havalandım. Geldim. Hadi ben gidiyorum. Aa, doğradılar beni. Emre abi.
Tamam. Tamam, geçtim burayı. Burayı da geçtim. Hadi tekte geçerim. Tekte geçtim be.
Ben de geçtim ya. Bundan kolayını yok. Galiba buradan gideceğiz.
Hadi gidelim, asansörü açalım.
Nereye gidiyoruz acaba?
Yukarıda bir kapı.
Ah, açsak mı? Hadi açalım. Açalım.
Hadi açalım.
Açalım. Ne diyor? Hmm, Tiniviz onlara dokunmamalıyım gibi görünüyor. Tamam. Tuzak varmış. Anladım. Evet.
Üstünden zıplayacağız her zamanki gibi.
Aha. Ne oluyor lan? Kapı açıldı. Ne o?
Kafatası, kuru kafaya da ikisinden biri bu.
Bu çok iyi görünmüyor. Ama borudan atlamak tek seçenek gibi görünüyor. Pekala, burada hiçbir şey yok.
İlk ben gideyim mi Emre abi?
Tamam, hadi gir bakalım.
Hakkınızı helal edin.
Hadi görüşürüz.
Atladım.
Hadi atlıyoruz. Osman Minah yürüyün hadi.
Emre abi kız burada devleşmiş. Gözlere bak.
Evet. Burası yeraltı dünyası mı? Lan bize silah ver lan. Nasıl öldüreceğiz biz bu kızı?
Çok korkunç duruyor.
Tipe bak ya. Orada bizi bekliyor. Silah. Burayın içine mi atlayacağız? Ha tamam, anladım.
Bana bakıyor bu.
Anladım. Yo, bunların içine girmeyecekmişiz.
Dümdüz. Emre abi kayıyorum.
Şu siyahları değmedi.
Emre abi bana bir şeyler oluyor. Ben kaydım.
Kaydım ben de gidiyorum, en aşağı gidiyorum. Hadi be, düştüm.
Evet buradan gidecekmişiz.
Ulan makinenin içine mi düştük biz? Ne bu?
Çok değişik. Buraya atladım. Galiba buradan gideceğiz. Düşmeyin ha. Sakın. Dikkatli olun Emre abi.
Köprü kırılmıyor. Tamam, sıkıntı yok. Gelin.
Beş tane böyle şey bulmamız lazım. Tamir aleti.
Tamam, anahtar bulacağız burada da. Bir tane de burada var. İki. Gel Osman, al bunu da. Bak burada. İki. Başka nerede var? Bir de burada var. Üç. Ya biz logar gibi bir yere mi iniyoruz? Ne yapıyoruz ya? Nerede bu? Dört.
Ve beş. Tamamdır. Ne var burada?
Şimdi o en aşağıdan elektrik gibi bir şeyi açacağız Emre abi.
Tamam. Kolu düzeltmek için sahnede beş anahtar bul. Sonra kapıları açmak için kolu çek. Tamam, aşağıda kolu açacakmışız. Tamam, bulduk anahtarı.
Emre abi burası çok tehlikeli. Asit var.
Tamam.
Öldüm.
Devam ediyoruz.
Benim karakterim buga girdi.
Osman. Gel bu tarafa gel. Osman. Git orayı aç. Git aşağı. Devam ediyoruz. Eyvah, bunlar ne lan? Oo.
Emre abi o tam küçük şeylerin yanında dur yoksa ölürsün.
Direkt koşmak gerek. Direkt hiç durmadan herhalde.
Benim karakterim buga girdi. Heh, sonunda düzeldim.
Tamam, düzeldi.
Şu küçük şeylerin yanında durursak oraya vurmuyor. Asit yani gelmiyor.
Tamam.
Hadi Emre abi yaparsın.
Yapacağız bakalım. Koş koş koş. Bekle. Gel. Tamam. Bunların hepsi onun ölü balo kurbanları olmalı. Ne bu? Ne öldürdü? Ha, zombi gibi bir şeyler var burada. Yerde.
Aa, bunlara basmayacağız. Emre abi bak altından geçecek.
Tamam.
Hop.
Geldim. Hadi devam gel.
Hadi gidelim.
Galiba buradan gideceğiz. Evet.
Asitlere dikkat. Derken öldük ya.
Burada dikenli kapı var.
Tamamdır, geçtim. Hadi bakalım yine hızlıca gelecek, göreceğiz.
Emre abi o diken yerdeyken zıpla üstünden. Öyle daha kolay.
Tamam.
Heh.
Onun geçmiş balo kurbanları hala hayatta. Oo. Aldık elimize bir tane bıçak. Eski prom kurbanı. O zaman halledelim.
Aa,
Hop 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 hop. Hop hop hop.
bana sataşıyor. Öleceğim.
Ben ben vur vur kafasına vur.
Vuramıyorum.
Nereye gitti? Öldü, tamam.
Öldüm.
O zombi de öldü.
Evet. Şimdi bana karşı bir tane daha zombi var.
Osman üflesek öleceksin lan. Canın gıdım kalmış. Oo, burada da bir tane var.
Kaç tane zombi kaldı Emre abi?
Öldüm. Lan zombileri öldürmeye gerek yokmuş. Direkt aç kapıyı geliyormuş.
Hadi Osman, hadi Osman. Bu kırmızı açık yeşil ışık oyunu mu? Ha, Squid Game mantığı. O korkunç kız bekliyor bizi orada. Korkunç kız, yeneceğiz seni. Ve geçtim.
Ben de geçelim.
Girdim bakalım içeri. Ne oldu? Ne o? Aşağı inmek için uçurumlara ve dallara atlaman gerekiyor. Tamam. Tek de geçtim. Duyduğum piyano mu bu? Kulağa gerçekten hoş geliyor. Ne o? Ne yazıyor? Oyunu beğendin mi? Beğendin mi? Kapının kilidini açmak için odadaki anahtarları bul. Üç tane. Tamam. Birinciyi buldum. İkinciyi buldum. Üçüncü anahtarı da buldum. Açtım kapıyı.
Emre abi ondan sonra kütüphaneciden kaçacaksın.
Tamam.
Ondan sonra senin çok fazla hızın olacak böyle parkuru geçmeye çalışacaksın. Dikkat et.
Tamam.
Hayır.
Düştüm mü ya? Tamamdır. Burayı da geçtim. Tamam. Aa, burada da anahtar var. Üç tane anahtar. Birini buldum. İkincisini buldum. Üçüncüsü de burada.
Üçüncüsü de burada.
Tamam. Bir kaçamadık be. Hı.
Ay korkunç kız.
Labirentte de kovalayacak bizi.
Geliyor.
Lan nereye kaçacağız? Koş koş. Eyvah. Çıkmaz yol.
Emre abi kapının önündeyim. Bıçaklar geliyor.
Tamam. Uh.
Geçebildim.
Hadi. Geçtim. Hah, evin dışına çıktık sanırım. Çıkmamışız daha.
Emre abi kıza bazuka atacağız.
Tamam.
Roket yani. Öyle öldürebiliriz.
beş saniye sonra kapı açılacak. Açıldı. Şimdi o kızı öldüreceğiz. Bin canlı. O tanka binmiş. Geliyor.
Ve ben öldürdüm.
Ve kızı öldürdüm. Korkunç kızı. Başarı. Tebrikler. Kötü kızdan başarıyla kaçtın. Ödüllerini almak için kupa odasına git. Gittim. Son mu?
Burası bitirdiğimiz için artık ödülümüz Emre abi.
Tamam. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like atın.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.